Birader, buraların güvenli olduğuna emin misin sen ya? Ne demek oğlum? Güvenli olmazsa seni tutar mıyım buralarda? Kardeşim öyle diyorsun da gelen geçen ölüyor anasını satayım. Bir de şeytanın hemen yanı başındayım. İsrail'in açık hedefi haline geldim. Sen rahat ol. Benim himayemdesin oğlum, korkmana gerek yok. Bir şey olursa İsrail'in de Amerika'nın da soyunu sopunu... Ne yapacaksın? Şey mi dostum? Yine Orta Doğu, yine İsrail, yine bir kriz ve yine Yusuf Kayaalp'e çıkan bomba bir içerik. Biliyorsunuz 2023 Ekim ayında sizinle Orta Doğu meselesinde defalarca kez haşır neşir olmuştuk. Lakin videoların seneyi devriyesi gelmeden, olayları idrak edemeden yeni bir kriz daha patlak verdi. İsrail bir yıl önceki saldırıların acısını hala çıkaramadığı düşüncesiyle Eylül 2024'te Lübnan'a hava saldırıları düzenledi. Bu saldırılar sonucunda kendilerine tehlike olarak gördükleri Hizbullah'ın liderinin öldürülmesi bölgedeki çatışmayı daha da arttırdı ve uluslararası kamuoyu ile YouTuber'ların dikkatini tekrar bu çatışmalara çekti. Her ne kadar Batı dünyası İsrail'i dizginlemek için çaba harcasa da Başbakan Benjamin Netanyahu mevcut Orta Doğu konjektüründe barış istemiyor ve saldırılarına devam ediyor. İsrail bir yıldan fazla bir süredir Gazze'deki direnişi kırmaya çalışıyor ve bu çabalar sırasında sürekli olarak Hizbullah ve İran'ı gündeminde tutuyor. Zira mevcut uluslararası kaos durumunda Amerika'dan sağladığı siyasi ve diplomatik desteği fırsat bilen İsrail, düşman gördüğü Hizbullah'ın gücünü kırmak için uygun adımı bekliyordu. Bu durum Orta Doğu'daki güç dengelerinin nedenli karmaşık olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Olayı Yusuf Kayaalp tarzında Kamil'i anlatır gibi özetleyecek olursak, Hizbullah İsrail'in yanı başındaki tehlikelerden biri. İran'da İsrail'in tehlike olarak gördüğü bu yapılanmaya tam destek veriyor. İsrail'de Şii Hilali projesinin uzantısı olan Hizbullah gibi örgütlerden ötürü İran'ı kendisine büyük bir tehdit olarak görüyor. Amerika'da 1979'daki İslam devriminden sonra Orta Doğu'daki girişimlerine ve yatırımlarına engel gördüğü İran'ın gücünü kırmak için kayıtsız şartsız İsrail'in yanında yer alıyor. İran'da başta Amerika olmak üzere İsrail'in müttefik sarmalıyla bölgede yayılmasından epeyce rahatsız. Her iki taraf arasında gelişen bu dinamikler Orta Doğu'daki vekalet savaşlarının sürmesine neden oluyor. İsrail'in Lübnan'daki Hizbullah'a yönelik saldırıları bu çatışmaların en somut örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Ancak bu kez İran İsrail'in saldırısını önceki çatışmalar gibi pasif kalmadı. Bu sefer İsrail'e hakiki füzeler yollayarak çizilen imajını kurtarmaya çalışınca patron da bize gece mesaisi yazdı. Dolu bir mesai ücreti için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız dostlarım. Bahşişi verdiğinize göre hadi gelin Orta Doğu'da ateşin neden yeniden harlandığına bakalım. 1975'te Lübnan'da 15 yıl sürecek olan iç savaş patlak verdi. 1980'lerin başında iç savaş ortamının getirdiği kaotik durumlar yetmiyormuş gibi İsrail'in saldırılarından kaçıp Lübnan'a yerleşen Filistin Kurtuluş Örgütü de Lübnan'daki iç savaşa dahil olmuştu. Durum Lübnan'daki Hristiyanları ve tabii ki de İsrail'i feci halde korkutuyordu. Bu sebeple 1982 yılında İsrail Filistin Kurtuluş Örgütü'nü Lübnan'dan temizlemek adına barış için gidecek operasyonunu tertip etti. İsrail ordusu Lübnan'ın güneyine büyük bir orduyla girerek başkent Beyrut'u bombalayıp kuşattılar. Zaten iç savaşta boğuşan Lübnan'ın bu işgal karşısında ses çıkaracak bir gücü de yoktu. 1982 sonlarında Arafat ve Filistin Kurtuluş Örgütü Lübnan'dan çıkarıldı. İsrail savaşı kazanmıştı ama işlediği savaş suçları nedeniyle lanetlenmeye devam etti. 1980'deki işgalin ardından Lübnan'da uzun süreli bir istikrarsızlık ve iç savaş devam etti. 1985'te İsrail Lübnan'daki bazı bölgeleri terk etti. Ancak daha güneyde kendilerini korumak adına bir tampon bölge oluşturarak işgallerine devam ettiler.
İşgalin getirmiş olduğu dinamiklerle beraber 1985'te Lübnan'da Şiiler Hizbullah çatısı altında birleşmeye başladı. 15 yıldan fazla İsrail Güney Lübnan'da varlık gösterdi ve 2000 yılında bölgeden çekilince Hizbullah kolaylıkla bölgeye yerleşti. Zaman zaman İran'ın desteklediği Hizbullah ve İsrail birbirleriyle dalaştı. Nihayetinde 2006'da Hizbullah İsrail-Lübnan sınırında 8 İsrail askerini öldürüp 2 askeri de esir aldı. Bir de çilek sosu olarak Hizbullah Kuzey İsrail topraklarına füze ve havan saldırıları yaptı. Gerekçe olarak Lübnan ve Hizbullah İsrail'in sınır ihlali yaptığını söylese de İsrail bu iddiaları kabul etmedi ve hemen yeni bir harekatla Lübnan'ın güneyine bir kara harekatı başlattı. Harekat sırasında Hizbullah bölgeye mayınlar döşemiş, İsrail askerleri ve tankları bu mayınların patlamasıyla havaya uçmuştu. İsrail olay karşısında deliye döndü ve Lübnan'ı iç savaş yıllarına geri döndüreceğiz diyerek tehditte bulundu. Lübnan Başbakanı benim haberim yok diyerek deli taklidi yapmış ve Lübnan Silahlı Kuvvetleri İsrail birlikleriyle karşı karşıya gelmekten kaçınmıştı. Hizbullah ile İsrail arasındaki bu savaş 33 gün sürdü. Ancak kazanan olmadı. Buna rağmen iki taraf da zaferini ilan etti. Lakin Hizbullah İran'ın desteğiyle envanterindeki roketlerin yarısını İsrail'e fırlattı. İsrail ise zaferini ilan etmesine rağmen Hizbullah'ı bitiremedi. Bunun acısını da köyleri ve kasabaları bombalayarak alacaklardı. Savaş sonrası Hizbullah bölgede daha popüler oldu ve sivil desteği de kazandı. 2023'teki Hamas saldırısıyla beraber İsrail-Hizbullah çatışması yine şiddetli bir boyuta evrildi. İsrail 2024'ün Eylül ayında Güney Lübnan'da bulunan Hizbullah'ın buralarda füze depoladığını iddia etti. Hatta İsrail ordusu Lübnanlı köylülere bölgeyi terk edin, orayı vuracağız tarzında açıklamalar dahi yapmıştır. İşte bu açıklama ile İsrail'in Hizbullah'a saldıracağı artık kesinleşmişti. 17 Eylül 2024'te İsrail Hizbullah tarafından kullanılması planlanan yüzlerce çağrı cihazını Lübnan ve Suriye'de eş zamanlı olarak patlattı. Bu şaşırtıcı olay Hizbullah'ın en büyük güvenlik açığı olarak yorumlanırken Hizbullah lideri Nasrallah bunu İsrail tarafından bir savaş ilanı olarak yorumladı. İsrail Cumhurbaşkanı bizim olayla alakamız yok dese de Netanyahu da mesajı almadıysanız size bir daha hatırlatırız tarzında racon kesti. 19 Eylül'de bu sefer de Hizbullah'ın üst düzey yöneticilerinin bulunduğu bir bina vuruldu. Birçok Hizbullah komutanı bu saldırı sonucunda öldü. Ufak tefek saldırılarıyla kalıcı iz oluşturan İsrail büyük hamleyi hava saldırılarını başlattığı 27 Eylül'de yaptı. İsrail Hava Kuvvetleri Beyrut'ta bulunan Hizbullah Genel Karargahı'na sert bir hava saldırısı yaptı. Bu hava saldırılarında en önemli müttefiki ise tabii ki de Amerika Birleşik Devletleri oldu. Saldırının amacı belliydi. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah. Saldırıdan sonra Nasrallah'ın durumu belirsiz olsa da ilk açıklama İsrail'den geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri saldırıda hedefin öldürüldüğünü iddia etti. Lübnan ve Hizbullah yetkilileri sonradan bu iddiayı doğruladılar. Böylece Hizbullah'ın 32 yıllık liderinin İsrail tarafından öldürüldüğü herkesin malumu oldu. Netanyahu bu suikaste rağmen durmayacaklarını söyleyerek hava saldırısına devam etti. En nihayetinde Lübnan'a yani Hizbullah'a karadan da saldıracağını açıklayarak geri adım atmayacaklarını duyurdu. Peki bu süreçte uluslararası tepkiler ne oldu? Lübnan'ı arka bahçesi olarak kullanan Fransa daha fazla sorun yaşamaması için Lübnanlı yetkililerle temasa geçti. Çin, Rusya, Irak, Suriye ve Almanya'da bu saldırıları eleştirerek İsrail'i huzur bozmakla suçladılar. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise savaşın bölgeye yayılması konusunda İsrail'de, Netanyahu'da bir arzu var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise İsrail'i sert bir dille eleştirerek kara harekatının sonuçlarının İsrail için ağır olacağını ifade etti. Hatta Erdoğan İsrail'in vaat edilmiş toprakları hakkında da şunları söyledi.
Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer bizim vatan topraklarımız olacaktır. Tabi Cumhurbaşkanı'nın bu söylemleri kimi çevrelere göre gerçek dışı ve siyasi olarak yorumlandı. Amerika Birleşik Devletleri de yaptığı açıklamalarda yaşanan tüm olayların suçlusu olarak İran'a hedef gösterdi. Ancak buna rağmen zaman zaman Amerikalı yetkililer İsrail'e ateşkes çağrısında bulunuyor olsa da İsrail tarafı buna pek yanaşmıyor. Yani Amerika iradesini İsrail'e dayatamıyor. Peki neden? Bununla ilgili üzerinde en çok durulan teori hiç şüphesiz Amerika'daki Yahudi lobisidir. Yahudi lobisi maddi açıdan Amerikan hükümetini destekliyor. Bu destek oldukça önemli çünkü yakın zamanda Amerika'da gerçekleşecek olan seçimlerde Yahudi lobisi önemli bir karar verici konumunda bulunuyor. Bu yüzden seçimden sonra Amerika'nın İsrail'e daha sert bir tavır sergilemesi ve geçici barış ortamını sağlaması bekleniyor. İsrail'de Büyük Orta Doğu Projesi için gerekli olduğu en önemli silaha, yani uluslararası desteğe sahip çıkabilmek adına bu baskıya boyun eğebilir. Amerikan-İsrail ilişkileri bu anlattıklarımdan daha da derin dostlarım. İsterseniz başka bir videoda bu konuyu ele alabiliriz. Diğer yandan İsrail'e en sert tepkiyi verenlerden biri de Mia Khalifa olmuştur. Neyse, bu da başka bir video konusu olsun. İsrail günlerce dillendirdiği kara harekatını 1 Ekim'de yapınca gözler bu sefer İran'a kaydı. Evet, İran ne yapacaktı? Biliyorsunuz son zamanlarda İran hep kuru sıkı atıyor. Füze atacağım deyip balon göndererek gazı almaya çalışsa da bunlar işe yaramadı. Lakin İran militarist bir yapıya sahip. Orta Doğu'da bulunan pek çok örgütü bizzat İran ithal etmiştir. Bu sebeple Hizbullah gibi önemli ve güçlü bir örgütün liderinin öldürülmesine sessiz kalmak, İran'ın örgütleriyle arasındaki ittifakı feci bir şekilde zedeleyebilirdi. Bundan dolayı İran sessiz kalmayarak İsrail'in kara harekatına başlattığı gün hemen karşı atağa geçerek füze saldırısı başlattı. İran'ın bu gaz alma girişimi işe yaramış gibi görünüyor. Bunların dışında İsrail kara harekatına başladığı dakikalarda Şam'ı da vurarak cepheyi iyice genişletti. İsrail ordusu Güney Lübnan'daki köylerin acil tahliyesi için bir bildiri yayınlayınca Lübnan'da yüz binlerce insan Suriye'ye kaçtı. Savaşın Suriye'ye yani Rusya'nın arka bahçesine sıçradığını gören Kremlin, İsrail adam ol anın şeklinde bir açıklama yaptı. Bu sıralarda İran İsrail'e olan füze saldırılarına devam etti. İsrail'de bu hareketiniz rejiminizin sonu olacak. Orta Doğu'nun her yerine saldıracağız diyerek kolpalarına devam etti. Amerika'da atılan füzelerin bir kısmını engelleyerek dostu İsrail'e olan sadakatini en içten dilekleriyle gösterdi. Sonra İran tamam aga biz saldırmıyoruz yeter diyerek köşeye çekildi. Evet, söyleyecek bir şey yok. Ama finali Polat Alemdar'ın şu konuşmasıyla tamamlamak istiyorum. Bölgede İsrail ile İran'ın adı konulmamış bir işbirliği var. İkisi de varlıklarını birbirlerine olan karşıtlıkları üzerinden sürdürüyorlar. İsrail olmazsa İran bölgede hüküm sahibi olamaz. İran olmazsa İsrail Amerikalıları dilediği gibi kullanamaz. Tansiyonun düştüğünü hissettikleri an yapay bir kriz yaratıyorlar. Arada petrol ve silah lobileri büyük para kazanıyor.